Ramazan Bey kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizleri tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz? Şu anda Palmiye İletişim'deyiz, teknik servisteyiz.
İsmim Ramazan, soyadım Utku. Öncelikle yaklaşık 5 yıldır bu sektördeyim. Cep telefonu tamiri konusunda da 3 yıldır, önceden satışta, 2 yıl satışta, 3 yıldır da tamir konusunda çalışıyorum. Ağırlığım ben program olarak, program ağırlıklı ve özellikle ekran, batarya değişimlerinde çalışıyorum. Şahin Ustamızla beraber çalışıyoruz. Şahin Ustam da yaklaşık 15 yıldır bu işin içinde. O da genelde ağır arızalar, entegresel arızalarda, Şahin Ustamız programsal arızalarda, bilgisayar tamirinde de konusunda da ben ilgileniyorum. Devam ediyoruz bu şekilde.
Evet, peki bu konuda güven önemli biliyorsunuz. Müşterilerin güveni çok önemli.
Tabii
Siz bu konuda neler söylemek istersiniz?
özellikle biz ikinci katta olduğumuz için ayak altı dediğimiz hani yoldan geçen müşterilerimiz yok. Bizi tanıyan, bilen, güvenen insanlar geliyor zaten. Şöyle bir şeyimiz var, çabamız var müşterilerimize karşı. Her zaman için doğruyu söylemek. Elektronik aletler hepsi sonuçta bazen bizim elimizde de bozulabiliyor. Ne olursa olsun müşterimize mal etmemek, müşteriye doğruyu söylemek ve hakkımızı alarak gerekirse hani 100 kazanmak yerine 50 alıp müşterimizi hem mutlu edip hem de işini temiz bir şekilde teslim etmek bizim önceliğimiz. Hem bu şekilde güven sağlayıp hem de müşterilerimize kendimize bağlamak bizim en büyük şeyimiz.
Herkes güvenli bir şekilde buraya gelebilir. Aletlerini size tespit edebilir. Siz neyse onu artık en iyi şekilde, en hesaplı şekilde onlara geriye tamirini yaparak iade etmeye çalışıyorsunuz.
Tabii. Tabii, tabii. Öncelikle zaten şöyle bir şeyimiz de var. Bilgi formu alıyoruz. Müşterilerimize ulaşabileceğimiz numaralarını alıp arızaları tespit edip daha sonrasında fiyat vererek müşterimizin onay vermeden hiçbir işlem yapmıyoruz. Ayrıca çoğu teknik servis gibi arıza bulduğumuz için yani arıza talep için bir ücret de talep etmiyoruz. Ve dediğimiz gibi her zaman için en uygun fiyat garantisiyle cep telefonu, tablet, bilgisayar bunların bakım onarımını sağlamakla uğraşıyoruz şu an için. Hedefimiz bu.
Teşekkür ederim, size kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.